Kübra geliyor efendim stüdyomuza. Kübra sen de hoş geldin. Nereden geliyorsun tatlım? İstanbul'dan Kübra Tolga için geldi. Hoş geldi. yirmi iki yaşındasın.
Evet.
Harika. Üniversite bitirmişsin maşallah. Bir hoş geldin desin Tolga.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, güzel, her şey yolunda. Neler yapıyorsun?
Ee, Yeni üniversite mezunuyum.
Tamam.
Ee, özel bir şirkette muhasebe yaptım.
İstanbul'da yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Kimle yaşıyorsun İstanbul'da?
Arkadaşım ve kardeşimle kalıyorum.
Ailen?
Ailem Elazığ'da.
Elazığ.
Evet.
Anladım. Peki sen okul için buradasın değil mi?
Evet.
Anladım. Peki kendini anlatır mısın Kübra? Ben tek tek sormasam.
Genel olarak Kübra'nın hayatı nasıldır? Neler yapar? Nasıl geçer zamanı?
Normalde sakin bir karakterim. Hani öyle kolay kolay bir şeye sinirlenmem.
Evet. Sinirlen. Güzel.
Ee, çok hareketli bir insan değilimdir. Hani çılgın değilim.
Hmm.
Zaten o yüzden Tolga için geldim. Ağırbaşlı olduğu için. Hani karakteri yüzünden.
Uyumluyuz birbirimize diyorsun mizacımız.
Evet. Hani tavırları, konuşması öyle.
Evet.
Sormak istediği bir şey varsa sorabilir.
Ne zamandır izliyorsun beni?
Bir buçuk aydır.
Bir buçuk ay.
Yani çalışıyordum fırsat bulabildikçe.
Anladım. yirmi iki yaşındasın değil mi Kübra sen?
Evet.
Yani kendini e, hazır hissediyor musun evliliğe falan?
Evet, hazır hissediyorum ama bu biraz sana da bağlı.
Senin şöyle takıntıların var mıdır? Çok duyuyoruz son günlerde de bu teknoloji ve sosyal medyanın da hayatımızda büyük bir yer almasıyla birlikte. İşte gece dışarı çıkarsa beni haberdar etmeli. İşte yok efendim oradan buradan kimseyle yazışmamalı. Hayranları gelirse kıskanırım. İşte resim koymasın, şunu yapsın, bunu yapsın. Var mı öyle şeyler senin?
Yok, hayır, bir takıntım yok.
Öyle mi?
Yok.
Ha.
Yani güvendikten sonra çok önemli değil. Zaten ben sosyal medya kullanmıyorum.
Ay ne güzel.
Evet.
Evet.
Peki ya evet bu güzel bir detay ama peki mesela yapmış olduğum iş işte veya işler geleceğim hakkında falan bunlara çok müdahale eder misin? Mesela yapmış olduğum iş seni rahatsız eder mi?
Yok hayır, rahatsız etmez.
Çünkü ben Zuhal Hanım hani bu durumdan çok fazla sıkıldım. Çünkü yapmış olduğum işe saygı duymayan bir kadınla zaten e, görüşmem mümkün değil yani.
Evet, evet, evet biliyorum.
Gelenler de bunu göz önünde bulundursun, öyle gelsin.
Evet, sonuçta geçim kaynağı, herkesin kendi bir işi var, herkes birbirine karşı.
Kesinlikle saygı duysun. Benim hayatıma saygı duysun.
Sen ne bölümde okuyordun tatlım?
Banka.
Banka. Aa güzel. Peki. Aa, o ne? Bir hediye var. <laughs> Aa, getirsene Ercan. Haşmet ma. Oo, <laughs> estağfurullah. Evet. Aa, aa, hakikaten bu taşta bir kere bir havaya girdim ayol, bir şey sandım kendime. Dur. Ay dur, yazarlar şimdi. Kendini kraliçe ilan etti falan filan diye. Hediye ha loca, yanlış anladım. Gerçi herkes kendini bir şeyleri ilan ediyor. Ben de mi bir... Ben kendimi iki bin on yedi Ayazağa güzeli olarak elimde sihirli bir değnek olsaydı bütün locayı evlendirirdim. <laughs> Evet. Vallahi çok güzel bir e, taç gerçekten. Kime acaba?
Zuhal kızım, sen buranın kraliçesisin.
A- Efendim? Aa, canım benim, teşekkür ederim Murat amcacığım.
Ben de sana sihirli değneği verdim.
Sağ olun, eksik olmayın. Estağfurullah. Evet, vallahi hiç. Bu da çok ilk kez böyle bir hediye geliyor. Ee, tabii ki bir hanımefendiye yani. Ee, My Highness. My Highness. Evet, Begüm'e gelmiş. Haydi bakalım. Yakışır da. Çünkü sen de böyle bir güzellik e, yarışmasına katılmış da derece almış bir hali var, değil mi?
Ay çok ağır. Ay çok, çok teşekkür ederim.
Maşallah bütün kızlarımız öyle. Tak bakayım.
Takayım vereyim sana.
Tak. Heh, aldın mı hevesini?
Aldım.
Hadi alayım o zaman onu ben.
<laughs>
Sahibesine getireyim ama yakıştı.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Evet, İbrahim.
<laughs>
Niye baktın öyle? Kıvılcım. Al bakalım.
E, efendim? Yo, kim dedi senin diye? Anlamadım ben. Ben demedim öyle bir şey. Ben sadece bıraktım. Kusura bakma tatlım.
Zuhal kızım. Şimdi Esenler'den selamlar var sana.
Aleyküm selam.
Murat ailesi diyor.
Saçları ne güzel olmuş Seher. Böyle kullan kıvırcık. Çok affedersin Murat amcacığım. Estağfurullah. Evet Seher, tak bakalım. Sana gelmiş. Evet. Bir şey mi oldu? Herkes bana bakıyor. İnanmadınız değil mi? Doğru, haklısınız. Alayım Seher'cim, okuma başkasının kartını. Alayım canım, teşekkür ederim. Artık götürüyorum. <laughs> İbrahim, hiç heveslenme.
Abla niye kral olamıyoruz mu? İlla kraliçe mi olmak lazım?
Ama bu kral tacı değil yani. Prenses tacı. Ay kafana talih kuşu kondu. Naz'a değil. Ama Gamze'ye. Bahattin.
Ay çok beğendim ya. Gönlümün prensesi, güzeller güzeli, kraliçem olur musun gönül sarayıma?
Davet ediyorsun herhalde.
Evet evet buyursun gelsin, bekliyorum.
Peki bu tacı kim gönderdiyse ben de merak ettim valla. Evet, var mıydı başka soruların Tolga'cığım? Araya bir hediye girdi.
Bir yorum alalım Zuhal Hanım, yapmak isteyen varsa.
Yorum alalım locadan. Tolga'nın talibi Kübra için. Evet. İbrahim.
İlk yorumu ben yapayım. Hoş geldiniz öncelikle. Ee, arkadaş kendini çok iyi ifade etti ama ben Tolga'nın kararı olumsuz olacak diye düşünüyorum.
Peki Serkan'ı da açalım mikrofonunu.
Ben de olumsuz. Çünkü Tolga'nın kriterlerine uymuyor hanımefendi.
Evet. Bakacağız bakalım e, Tolga'nın kararı ne olacak. Açalım, öğrenelim.
Açalım Zuhal Hanım.
We are undercover, passion on the run, chasing love up against the sun. We are strangers by day, lovers by night. Nothing so wrong, feeling so right.
Çok şıksın.
Evet, çok özenmiş de gelmiş.
Evet evet. Var mı bana söylemek istediğin bir şey? Ya cidden çok şık bir kadınsın, çok da güzel bir kadınsın ama olumsuz. Kusura bakma, olur mu? Kendine çok iyi bak.
Kübra'cığım üzgünüz. İstersen sen de devam edebilirsin. Tamam, bir düşün, biz buralardayız. Alkışlarla uğurluyoruz seni.
Güzelsin.
Palavra, palavra, palavra.
Ne güzelsin.
Palavra, palavra, palavra.
Çok, çok güzelsin.
Palavra, palavra, palavra.
Hayatımda gördüğüm en güzel